Vay be Vedo, demek buraya kadarmış.
Vallahi öyleymiş be Zehra. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik işte de. 100 yılda bir kuyruk köpeğe sallar demiş Joseph Lucy abimiz.
Heh. Ne yapacaksın bundan sonra?
İş bakacağım Zehra. Hem okulu da bitiririm belki arada. Bakacağız yani. Sen ne yapacaksın?
Vallahi ben de 27'me kadar süre verdim kendime. Sonra işler güçler bakacağız Allah ne verdiyse. O zamana kadar okulda takılayım diyorum. Ya malum okullar bu ara karışık biliyorsun. Yumurta falan lazım olur, destek gerekir.
Abi bitti. Kapatalım mı hangarı?
Biz çıkalım kapatırsınız ya. Çıkın siz. <sighs> O zaman ayrılık vakti be Zehra. Kendine iyi davran.
Yok be oğlum, o kadar da değil lan. Ayrılık mayrılık. Görüşürüz biz seninle. Ha koç?
Lan! Ayrılık olacaktı bu ya. Ayrılık sevişmesi yapacaktık. La bir daha ne zaman denk getireceğim ben bunu?
Abi kalkacağım mı? Kayayı alacağız ya.
Kayayı mı alacağım?
Strof olmuş lan bu.
La arkadaş bütün çeşitler bizi buluyor ya.
Gel Vedat gel. Sana her zaman kapım açık.
Hangarı boşalttık. Ben kapıyı da kilitledim. Ha ama anahtarı sizden alacakmış mal sahibi. Alacağı falan mı ne varmış?
Koy şuraya.
Bak koy şuraya diyor ya. Bir kafa işareti falan yap bari. Tenezzül ettik ayağına kadar geldik. Bir hoş geldin de be.
Bir hoş geldin Vedat, koy şuraya.
Sesini yükseltme bana ya. Emirki fiilleri de kullanma.
Bak Vedat, ayıp oluyor ama. Tamam artık patronun sayılmam. Ama yaşımızın farkına hürmeten yani söylediklerin acısı belime vurdu. Ben de senin beline vursam iyi mi olur yani? Niye kızıyorsun oğlum? Ben yanlış mı yaptım lan ha?
Ekmeğimizi elimizden aldın lan Şenol Bey. Yanlış yaptın tabii.
Oğlum resmen dalga geçiyorlardı lan bizimle. O güzelim diziyi çöpe çevirdiler lan. Sen de şahitsin oğlum.
Ulan Şenol Bey, biz de çalarak girdiydik ya işe. Televizyon işi işte. Hayır siz ne bekliyordunuz ben onu anlamadım ki. Olan gene bizim emeğimize oldu anasını satayım.
Hakkı'dan haber var mı? Nerede o?
Var. Ama merak etme sen. Zarar veremeyeceğin kadar uzağında artık.
Onlar da amma nazlı çıktı arkadaş ya. Ama haklılar. Ben bittim, onları da bitirdim. Bir özür dilemek lazım. Ulan Vedo bile trip attı ya lan bana. Hay Allah. Ay ay. Hangara borcum var. Ona borcum var. Buna borcum var. Vereceğim, vereceğim. Vermeyen böyle olsun.
İşte böyle be Ahmet. Temizlik imandandır. Ayda bir banyo şart. Fazlası gereksiz su israfı. Bak yüzün gözün açılmış. İnsana dönmüşsün. Çay demledim. Kek de çırpsaydım iyiydi ya.
Hakkı Bey, olmuyor, olmuyor.
Yapma böyle şeyler. Rahatsız oluyorum. Misafirsin sen. Yat uzan, keyfine bak. Ya ben öyle mi konuşuyorum? Yat uzan, keyfine bak. Neyse neyse. Hem keyif mi kaldı bende be Ahmet? Karı gitti, iş bitti, Hakkı paydos. Kayınpederim hala telefonlarımı açmıyor. Sen ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum öyle, can sıkıntısından boş boş takılıyorum. İnternette sörf, araştırma.
Neyi araştırıyorsun Ahmet? Bak öyle Green Card sitelerine falan girme. Zamanında çok para kaptırdım ben.
Ya yok öyle green mırın yok ya. Ülkelere bakıyorum öyle, coğrafyası, kültürleri falan. Avustralya'ya bakıyorum. Başladım en doğudan.
Ah Ahmet, ah. Çok iyi anlıyorum seni. Merak ediyorsun değil mi? Bensiz ne yapacak? Nerelere gidecek? Neler yaşayacak? Telefonlarımı açacak mı? Keki çırpaydım iyiydi ya. Meşgale olurdu bana da.
Yani?
Çok seviyorsun değil mi kerata?
Bunun çoğu azı var mı bilmiyorum ki abi. Gideceğim dedi, gidiyor. Ben gitmesini istiyorum. Özlüyorum daha gitmeden. Gidip de gitme diye de yalvaramıyorum. Daha eve yeni girebildim abi. Her tarafta anısı. Her tarafta. Of! Ne yapacağım ben ya?
Sen gene iyi Ahmet. Ben Şenol'u görmeye başladım. Sinirden herhalde. Yok ya. Gerçekten Şenol lan bu. Ahmet! Top, tabanca, tüfek ne varsa evde ver. Öldüreyim şunu. Meşgale çıkar bana da.
Şenol bu nereden çıktı lan bu?
Ahmet bak sende beyzbol sopası falan vardır. Ya da gürz. Gürz ver bana. Gürz ver şunun pekmezini akıtayım. Hadi Ahmet gürz ver bana.
Bir şey konuşacağım. 5 dakika.
Fuzuli geldin Şenol, Fuzuli. Batıracak iş kurmadık daha. Sen git bir hafta 10 gün sonra gel. Dehle şunu dehle.
Şenol Bey sonra şey yapalım. Müsait değiliz, ev hali. Biraz saygı. Başka bir şey değil.
O nasıl laf lan Ahmet? Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmuş demesinler. Yılların atasözüne bizim yüzümüzden farklı bir mana yüklemesinler. Havlu, duş, saygı falan yakma bizi Ahmet.
Ya bir şey diyeceğim. Vallahi söz hemen gideceğim sonra. 5 dakika ya ne olur.
Ahmet şöyle 50 santimlik bir cetvel de olur. Sert vurduğun zaman çok acıtır kafayı.
Ya 5 dakika ya. 5 dakika oğlum, sonra isterseniz vurun öldürün beni, ben de kurtulayım ya. Ben kul hakkı yemem Hakkı. Ahmet'im ne olur 5 dakika. Ondan sonra isterseniz öldürün, ben de kurtulayım ya.
Ya yok öyle öldürmek vurmak falan. Hakkı abi tamam.
Ahmet, kağıt gördüm ben içeride. Böyle hızlıca çekince yırtar deriyi. Allah'ıma saldırırım, acımam.
Kul hakkı diyorum ya, kul Ahmet. Ya birbirimizin üstünde hiç mi hakkımız yok? Ben kendi payıma bütün haklarımı size helal ediyorum. Söz. 5 dakika ya.
Söz mü? Tamam, etmesek bile. 5 dakika.
5.
4.
Tamam 4'e de okeyim. Ahmet aç, çok soğuk dışarısı Ahmet.
Ya abicim benim kendi dertlerim var. Sizin dertlerinizle uğraşamayacağım ya.
Allah razı olsun.
Ahmetciğim, akşama geç kalma. Patlıcan gömmesi, gındıra çorbası, bir de sıyırma yapacağım. Şenol sıyırma. Ha bir de ekmek almayı unutma. Çiçek ekmek. Hadi kurbanım.
Ahmet'im güle güle, ne zamandır görüşmek üzere arayamadım. Ne zamandır arayacağım söz.
Hadi. Allah'a emanet.
Süren başladı mı Hakkı?
Geç.
Allah razı olsun. Ama sen beni dinlemiyorsun ki Hakkı ya. Dayanamadım diyorum oğlum sana ya. Şimdi biz baba tarafından Adanalıyık ya. Biz ana tarafından da Sivaslı olunca kardeş böyle damar bindi. Ben böyle köklerim beni kökleyince dayanamadım. Fevri bir çıkış yaptım Hakkı. Tamam yani evet sana da sormam lazım da ama biliyorum sen hayır diyecektin ya. Evet farkındayım. Benim kararlarım yüzünden sizin de biraz böyle kötü bir duruma düşürmüş gibi oldum ama yani evi terk etmek ne lan? He? Biz oranın parasını verdik 23 gün bizi bu home office'da. Sen böyle sığınmışsın Ahmet'in evine küçük besleme gibi, Allah'ını seversen ya. Tamam anlıyorum biliyorum biraz daraldın bunaldın ama gel kafan dağılana kadar beraber takılak ya. Ha? Bu bavul senin değil mi? Bak topluyorum her şeyini, hiçbir şeyin kalmıyor. Hadi sen de ufak ufak hazırlan. Allah'ını seversen Hakkı. Ya kendi şatondan kovulmuş Drakula gibi gündüz vakti tabut arıyorsun Hakkı ya.
Ha, bu olur bak.
Hadi gidelim. Hakkı 4 dakikam doldu biliyorum ama daha anlatacak çok şeyim var. O da senin mi? Ulan çocuk ruhlusun lan, koyun da boğulan. Ya Hakkı Allah'ını seversen ya bir dinle oğlum.
Defol git lan. Defol. Defol lan.
Bir saniye lan.
Defol. Bir daha da gözüm görmesin seni.
Lan!
Bu ne lan? Bu ne?
Oğlum bavul senin bavulun lan, bavulu bıraktım.
Ulan sana da, bavuluna da. Ne var lan bu bavulda? Ha? Yediğim kazık var. Terk eden karım var. Biten kariyerim var. Al lan bavulu.
Lan Hakkı ne yaptın oğlum ya? Lan sanki karı evden kovuyor amına koyayım ya. Bir de bavulu suratımıza attı pezevenk. Hakkı! Senaryo!
Şenol, bak ne diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Siktir git lan. Gebeş.
Gebeşti gübeşti uçuştu kuçuştu konuşma lan bana. Ben bundan bir şey yaparım ki. Bugün perşembe miydi lan? <laughs> Bu ay açıksa biraz gülek ya.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar